Hayırlı günler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte erişte yapacağız. Ama bu eriştelerimiz bizim rengarenk olacak. Ispanaklı, kırmızı közlenmiş kapya biberimiz var. Kırmızı pancarımız var, havucumuz var, karalahanamız var. Erişte sevmeyen çocukların bayılarak yiyeceğine emin olabilirsiniz. Biraz eziyetli bir yemek ama sonucu çok güzel oluyor. Havuçlarımızı da aynı şekilde diğer sebzelerim gibi kabuklarını soydum. İrice doğruyorum. Karalahanamızı da aynı şekilde yapacağız. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben elimdeki sebzelerle yaptım. Şekli çok önemli değil. Çünkü haşlanacak sonuçta. Evet, bu şekilde doğradığımız sebzelerimizin üzerine kaynar suyumuzu ilave edeceğiz. Sadece sebzelerimizin üzerini kapatacak kadar olacak bu suyumuz, çok fazla koymuyoruz. Bu yeterli. Sebzelerimiz yumuşayınca da blender'a vereceğiz hepsini ayrı ayrı. Tekrar yoğurma işleminde videoya devam edeceğiz. Evet, sebzelerimizin üzerlerine az su koyduk. Tuz attık. Bu şekilde kaynatıyoruz. Yumuşayınca blenderla çırpıyoruz. Bütün malzemelerimizi püre yaptık. Ben diğerlerinin hepsini yoğurdum. Bunu da size göstermek istiyorum. Yoğurmadan önce her sebzemizi haşladığımız ölçüye göre bir bardak püremize iki yumurta ve benim bu malzemem üç bardak geldi. Onun için altı tane yumurta kırıyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Ve güzelce yoğuracağım. Bu malzemeden mantı da çok güzel oluyor. Renkli mantı yapmak isterseniz. Sebzeli olduğu için, bol yumurtalı olduğu için de çok sağlıklı kesinlikle. Biraz unu çok yiyor ama artık siz isteğe göre birer malzeme yaparsanız sebzelerinizi azaltabilirsiniz. Hamurlarımızı açmaya başladım. Küçük bezeler yapıyorum. Tek tek açacağım bunları. Rengarenk. Tavamızda pişireceğiz arkalı önlü. Yalnız pişirme işlemimiz de çok uzun sürmeyecek. Tamamen pişirmiyoruz yani, hafif çiğliği gitsin. Yeterli bizim için. Bu kara lahanayla yaptığım hamurum. Hangi sebzeyle yapmak istiyorsanız onu kullanabilirsiniz.
Evet, tavam ısındı. Şimdi atıyorum. İki tavada birden pişireceğim. Çünkü biraz hızlı pişirmemiz lazım bunu. Çok pişirmeyeceğimiz için. Evet, hemen çevireceğim. Renkleri de gerçekten çok güzel oluyor. Evet, bu tamam. Bu da havuçlu olanı. Ben biraz kepekli, biraz normal un kullandım. Hem daha güzel yumuşacık olsun yemesi diye. Eriştelerimizi tamamen açtık ve pişirdik. Arkalı önlü biraz soğuttuk. Şimdi kesme işlemini göstereceğim ben size. Nasıl keseceğimizi. İkişer parmak kalınlığında kesiyoruz eriştelerimizi. Biraz sert oluyor tabii. Evet, şimdi gayet ince kesmemiz lazım bu kısmı. Gökkuşağı gibi rengarenk gördüğünüz gibi ve hepsinin ayrı bir lezzeti var sebzelerin. Bu şekilde kestikten sonra iki gün kurutacağız biz bunu karıştırıp sonra paketleme işlemi yapıp dolabınızda istediğiniz kadar muhafaza edebilirsiniz. Bu şekilde keseceğiz bütün eriştelerimizi. Çok güzel oldu, rengarenk, gerçekten çok güzel.
Bu kestiğimiz hamurlarımız ıslak olduğu için şu an pişiremeyeceğim ama benim daha önceden kurutmuş olduklarım var. Bakın nasıl ses çıkıyor. Bunları şimdi pişireceğim. Göstereceğim size. Biraz tereyağı koydum tencereme. Biraz da zeytinyağı ilave ettim. Eriştelerimi bu şekliyle atacağım. Sebzelerimin lezzeti gitmesini istemediğim için ben haşlayıp suyunu süzmek istemiyorum. Bu şekilde biraz kavuracağım. Tuz atacağım. Suyunu ilave edip aynen makarna şekliyle düşünün. O, o tarz pişireceğiz. Üzerine de tereyağı ve ceviz kavurup dökeceğiz. Renkleri görüyorsunuz. Gerçekten hepsi ayrı bir güzel. Ve lezzetleri de aynı şekilde öyle. Evet, biraz kavruldu tereyağımızda. Suyumuzu ilave ediyoruz. Karıştıracağız. Tamamen suyunu çekene kadar pişecek. Sonra servise hazır. Eriştemiz pişti şu an. Çok güzel oldu ve görüyorsunuz renkleri kesinlikle gitmedi. Ve ben kavurmuş olduğum cevizimi üzerine döküyorum. Ceviz çok yakışıyor erişteye. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yani biraz zahmetli, yorucu bir iş ama sonuca değer. Çok güzel oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çocukların da çok seveceği, misafirlerinizin de çok seveceği bir menü olur bence. Kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler.